Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte nasıl ücretsiz itemler alınır size onu göstereceğim. Ben almıştım arkadaşlar. Size sadece oyunların adını göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar avatarımıza giriyoruz. Şuraya basıyoruz. Şimdi mesela buraya Hero geldiğimizde arkadaşlar şöyle zaten birçoğunu shop'tan aldım. Ama arkadaşlar yani bir de Sunsilk kiti var. Ondan alamamıştım. Bir tane saç var. Ayrıyeten bir de kulaklık geliyor ve arkaya bir tane aksesuar olarak da kanat geliyor arkadaşlar. Ben onları almadım. Bunların zaten çoğu shop'tan. Mesela Classic Face'e girelim. Mesela ben bunları da shop'tan aldım. Ama arkadaşlar hemen size bir tane oyun göstereceğim. Oradan alabilirsiniz. Mesela Gucci Tone diyorum. Gucci Tone. Siz de yazın arkadaşlar. Mesela bu oyuna girdiğinizde bir tane saç geliyor arkadaşlar. Sonra mesela şöyle bir tane daha oyun var. Tate. Tate Mudray. Şöyleydi oyunun ismi galiba. Hatırlıyorsam. Evet arkadaşlar, bunu mesela hemen girelim. Size göstereceğim. Bu oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Çoğu bilmiyorsa buradan da gözükebilir. Zaten işimiz çok kolay olacak. Evet. Girdik oyuna şimdi. Şimdi arkadaşlar burada bir tane yüzler olacak. İşte burada. Şuraya geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Sonra diğer tarafa da tıklıyorsunuz. Tıkladık mı? Diğer tarafa da tıklıyorsunuz. Ve diğer tarafa da tıklıyorsunuz. Geldi mi acaba? Şuraya da bir kere daha gidelim. Evet arkadaşlar, yüzümüz gelmiştir umarım. Çünkü bunun gelmesi gerekiyordu. Böyleydi. Çabuk çabuk. İnşallah gelmiştir. Evet arkadaşlar, geldi. Bakabilirsiniz yüzümüze. İşte burada. Çıkmadı.
Allah Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. İşte bu. Bence güzel. Aşk kuşku oldu biraz. Bir de arkadaşlar Metaverse Champions Hub'a giriyorsunuz arkadaşlar. İşte bu da geldi gördüğünüz gibi. İki eşya geliyor. Böylece kullanabilirsiniz bu iki itemi. Bir de arkadaşlar o söylediğim oyuna giriyorsunuz. Girdiğinizde direkt veriyor zaten size altlarıyla birlikte. Mesela bunu alıyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bir de bunu alıyorsunuz. Bence güzel gayet ve ben de bundan memnunum. Bir de altları geliyor bunun aynı zaten. Şöyle, şöyle, böyle, bir de böyle. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu izlerseniz ve like atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda Park için like like like.